ATV'nin yeni sezondaki en iddialı dizilerinden Aşk ve Gözyaşı için ilk tanıtım nihayet yayımlandı. Hande Erçel'in, Meyra ve Barış Arduç'un Selim karakterleriyle bir araya geldiği bu uyarlama, Güney Kore'nin efsane dizisi Queen of Tears'tan esinleniyor. Fragmanda duygu seli yaşatan sahneler, etkileyici replikler ve ikilinin ekrandaki uyumu, sosyal medyada şimdiden gündem oldu. Kıvılcımlar, bazı hikayeler yeniden yazıldığında, ilkinden bile güzel olur sözleri ise izleyicinin aklına kazındı. Dizinin ilk tanıtımı, sosyal medyada kısa sürede büyük yankı uyandırdı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in simgeleşen uyumunu üçüncü kez ekranlarda izleyiciyle buluşturacak olması heyecanı artırıyor. O3 Medya ile Das Yapım ortaklığında hazırlanan Aşk ve Gözyaşı, Güney Kore'nin reyting rekorları kıran Queen of Tears dizisinin Türk uyarlaması. Adaptasyonda hem orijinal hikayeye sadık kalınmış hem de yerel dokunuşlarla hikayeye özgün bir zenginlik katıldığı vurgulanıyor. Başrollerde Barış Arduç'un Selim, Hande Erçel'in Meyra karakterlerine hayat vereceği duyuruldu. Fragman, Meyra ve Selim arasındaki fırtınalı ve tutkulu aşkı görsel bir anlatımla sunuyor. Fragmanın mottosu niteliğindeki cümlelerden biri, bazı hikayeler yeniden yazıldığında, ilkinden bile güzel olur. Bu dizinin duygusal tonu ve yeniden yorumlanan hikayesi için umut verici bir giriş sağlıyor. Sosyal medya ve izleyici tepkileri. TGRT Haber gibi platformlara göre, tanıtım videosu kısa sürede izlenme rekorları kırdı ve izleyici kitlesi ikiye bölündü. Bazı izleyiciler Erçel Arduç uyumunu görmekten memnun olduğunu belirtirken, bazıları, orijinaline sadık kalmayabilir endişesiyle eleştirel yaklaştı. Manisa Manset gazetesinin yorumuna göre, dramatik sahneler, güçlü diyaloglar ve romantizmin yüksek temposu, dikkat çekici bir izlemeyi beraberinde getirdi. Hem görsellik hem de duygusal yoğunluk, fragmanın öne çıkan yanları arasında yer aldı. Takvim Haber ve benzer kaynaklarda fragmanın yayınlanır yayınlanmaz büyük ilgi topladığını, Meyra ve Selim'in hikayesinin izleyici üzerinde güçlü etkiler bıraktığını aktarıyor. Barış Arduç ve Hande Erçel'in yeniden bir araya gelmesi, dizinin şimdiden dikkat çekmesini sağladı. Uyarlama olmasına rağmen yerel tatlar ve dramatik dokunuşlar fragmanda etkileyici şekilde yansıtıldı. Tanıtımın yayımlanmasından sonra sosyal medya ve medya organlarındaki yankısı oldukça olumluydu, heyecan ve merak yaratıldı. Bazı izleyiciler uyarlamanın orijinalden farklılaşmasından rahatsız olabilir. Yüksek beklenti yaratma potansiyeli, hayal kırıklığına dönüşme riski de taşıyor.
Eylül ayında ATV ekranlarında yayınlanacak olan Aşk ve Gözyaşı'nın ilk fragmanı oldukça çarpıcı bir giriş yaptı. Güçlü görsel anlatımı, duygusal derinliği ve oyuncu kimyasıyla izleyicide ilk bakışta izleme isteği uyandırıyor. Sen bu fragmandan nasıl etkilendin? İçerikte seni en çok hangi sahne ya da ifade etkiledi? Benim açımdan Aşk ve Gözyaşı'nın ilk tanıtımı, amacına gayet iyi hizmet eden, izleyicide merak uyandıran bir fragman olmuş. En çok dikkatimi çekenler, duygusal atmosferin net kurulmuş olması, müzik, renk paleti ve sahne kesitleri, hikayenin hem romantik hem dramatik olacağını hemen hissettiriyor. Oyuncu kimyası, Hande Erçel ve Barış Arduç, önceki projelerinden dolayı zaten güçlü bir izleyici kitlesine sahip. Bu fragman, ikilinin tekrar bir araya gelişini büyük olay gibi konumlandırıyor. Hikaye vurgusu, bazı hikayeler yeniden yazıldığında, ilkinden bile güzel olur repliği, uyarlama olduğunu bilenler için hem umut hem merak uyandırıcı bir cümle. Eksik bulduğum bir nokta, fragmanda hikayeye dair net ipuçlarının az olması. Yani sadece duygu yüklü sahneler var ama karakterlerin çatışmasının ne olduğu tam çözülmüyor. Bu bir yandan iyi, merak bırakıyor, bir yandan riskli, bazı izleyici yine aynı klişe diyebilir. Genel olarak ben fragmanı görsel ve duygusal olarak başarılı ama bilinçli şekilde eksik bırakılmış bir ilk hamle olarak görüyorum. İkinci tanıtımda muhtemelen daha net olay örgüsü gösterecekler. Dizi, Eylül ayında ATV ekranlarında başlıyor. Peki siz bu tanıtımı nasıl buldunuz? Uyarlama dizilerde yerel dokunuşları seviyor musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.